Kapak atmamış hayvan kurban olur mu?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Genelde halk arasında kapak atma tabiri kullanılır. Bu mesele tamamen kurban edilecek olan hayvanın yaşıyla ilgilidir. Malum büyükbaş hayvanlarda devede 5 yaşını doldurup 6 yaşından gün almışsa kurban olur. Yine büyükbaş hayvanlardan sığır ve cinsinde 2 yaşını doldurup 3. yaşından gün almış olan da kurban olur. Koyun ve o türde 1 yaşını doldurup 2. yaşından gün alırsa o da kurban olur. Sadece koyuna ait, keçiye ait değil, sadece koyuna ait olarak 6 aylık olup ve daha yukarı olup 1 yaşında gibi besili görülürse o da kurban edilir. Kapak atma meselesi daha ziyade sığırlarda sorulan bir soru. Yani o diş yapısıyla ilgili bir şey. Ona bakarak bu 2 yaşını bitirdi, 3'e girdi diyorlar. Kapak atsın veya atmasın. Bunun konuyla bir alakası yoktur. Mesele tamamen yaşla ilgilidir. Sığır 2 yaşını tamamlamış, kapak atmamış olsa da 3. yaşına girmişse kurban olur. Veya sığır kapak atmış ama 2 yaşını tamamlamamış, ondan kurban olmaz. Meseleyi böyle anlayalım.